Selamun aleyküm arkadaşlar, aracımız Ford Courier. Yağ bakımı sıfırlama yapacağız. Önce kontağımızı kapatıyoruz. Ayağımız gazla beraber frende olacak. Sonuna kadar basıyoruz. Bastıktan sonra kontağımızı açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle bir 15 saniye kadar bekliyoruz. Bekledikten sonra böyle 15 dakika, 15 saniye kadar bekliyoruz. Bekledikten sonra 15 saniyemiz doldu. Kontağımızı kapatıyoruz. 15 saniyede böyle bekliyoruz. Ayağımız frenle gazda. 15 saniyede böyle geçtikten sonra 15 saniyede kontağımızı açıp bekliyoruz. Şimdi ayağımızı kapattıktan sonra çekiyoruz. Arabamızı çalıştırıyoruz.